Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere altın başak polyester ipimle file yaprak nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. İpimizin numarası şeker beyaz diye geçiyor. Sizler istediğiniz renklerde çalışabilirsiniz. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, elimizde iki parmağımızla ipimizi yuvarlayarak başlıyoruz. Birleştiği yere hemen bir düğüm atıyorum. Ve bir yuvarlak oluşturdum. Bu yuvarlağın içerisine 3 tane zürafa ile başlıyorum. Evet, ipimizin içerisinde 3 tane zürafamız oluştu. Adı üstünde file yaprak olduğu için bunu dönerek yapacağız. Hemen zürafalarımı çevirdim. İlk zürafanın içerisine batarak buraya bir tane zürafa yapıyorum. Bir yana geçtim. İkinci zürafamı yapıyorum. Ve şöyle yapalım. Sonuncu zürafamıza da batarak bir zürafa daha yapıyoruz. Yine ne oldu? Bu sırada 3 tane zürafa oldu. En sonuncuya batarak bir tane daha zürafa yapıyorum. Ve zürafa sayımı bu sırada 4 tane yaptım. Tekrar çeviriyorum. Bu yaprağı çalışırken sürekli dönerek yapıyoruz. Döndükten sonra ilk zürafanın içerisine batarak hemen bir zürafa yapıyorum. Ve sıra sonuna kadar devam ediyorum. En sona geldim. En sonucunun içerisine bir tane daha yapıyorum. Her sırada bir tane artırıyoruz bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi 5 tane zürafaya ulaştı. Devam edelim. Yine modelimi çevirerek devam ediyorum. Hemen ilk zürafaya batarak bir tane zürafa yapıyorum. Ve sıra sonuna kadar zürafa yaparak devam ediyorum.
Evet, en sona geldim. Yine buraya bir tane artırma yapıyorum. Artırmadan sonra tekrar modelimi çeviriyorum ve yine artırmayla devam ediyorum. Yine döndükten sonra ilk zürafamı yaptım. Sıra sonuna kadar zürafa yaparak devam ediyorum. Ve en sonuncuya bir artırma daha yapıyorum. Sayalım kaç tane zürafamız olmuş. 2, 4, 6, 7 tane zürafamız olmuş. 10 tane olana kadar artıralım. En azından yaprağımızın şekli oluşsun. Sizler bu sayıyı istediğiniz, kullanacağınız yerin ölçüsüne göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Evet, 8. zürafamı yaptım. 2 sıra daha aynı işleme devam edeceğim. Evet, bir sıra daha yapıp hemen geliyorum. Evet, 10 zürafa olana kadar ben burayı bu şekilde tamamladım. Şimdi şuradaki ipimizi çekerek burayı bir kapatalım. Ve tam yaprak şeklini alsın artık. Bu aşamadan sonra eksiltme işlemine devam edelim. Eksiltme yaparken döndükten sonra ilk zürafanın içerisine batıyoruz. Buraya zürafa yapar gibi dolayıp bir düğüm yapıyoruz. Tamamen çekiyoruz. Burada zürafa yapmıyoruz.
Ve sıra sonuna kadar bütün zürafaları yaparak devam ediyoruz. Bu sırada zürafa sayımız 9 tane eksilecek. En sondaki artırmamızı kesinlikle yapmıyoruz eksiltme yaparken. Sadece görmüş olduğumuz bütün zürafalara batarak ilerliyoruz. Evet, en sona kadar geldim ve tekrar modelimi çevirdim. Yine ilk zürafanın içerisine gelerek buraya bir düğüm yapıyorum. Düğümden sonra sıra sonuna kadar bütün zürafalarımı tamamlıyorum. Bu aşamada bu işlemi yaparken yaprağımız biraz çukurlaşacak. Zaten istediğimiz bir şey, yaprağımızın şekil almasını sağlayacak. Eksiltme yaparak tam bir yaprak şeklini alacak. Evet, bir sıra daha eksiltmeyi tamamladım. Tekrar çeviriyorum. Düğüm yaptıktan sonra eksiltmeye devam ediyorum. Tepede düğüm kalana kadar bu işlemi tekrar edelim. Bakın hafif çukurlaşmaya başladı. Evet, tepede düğüm kalana kadar yaprağımı eksilttim. Görmüş olduğunuz gibi tam bir yaprak şeklini aldı. Buradaki ipimi keserek yaprağımı bitirmiş oluyorum. Eğer isterseniz daha sonrasında bu kenarlarına başlangıç yerinden başlayarak 3 kat kendi ipiyle zürafa yaparak kenar kontürünü tamamlayabilirsiniz. Hatta şöyle şurasından düğüm atarak şöyle de şekil verebilirsiniz. Bakın şu şekilde. Yani tam tersi şöyle de kullanabilirsiniz. Çiçeklerinizin yapraklarında. Bu şekilde de durabilir. Yani istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.